Yeni bölümde konaktaki gerilim doruk noktasına ulaşacak ve Hançer artık hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağını derinden hissedecek. Esma'nın yıllardır sakladığı sırlar Hançer'in vicdanını zorlayan bir ağırlık olarak dururken öfke ve hayal kırıklığı duygularının üstesinden gelmeye çalışacak. Mantığıyla hareket ederek stratejik hamleler yapacak ve annesi Mukadder'in baskısı altında daha da kararlı bir duruş sergileyecek. Mukadder, Hançer'in Esma ile olan ilişkisini kabul etmeyecek ve onun gözünde yeniden en büyük düşman konumuna gelecek. Bu durum Hançer'i içsel bir hesaplaşmaya ve sessiz ama keskin bir plan kurmaya itecek. Hançer, babasının evinde bulduğu mektupları gece vakti Ertuğrul amcanın evine götürerek Esma'nın sırlarını daha da gün yüzüne çıkaracak. Ve bu mektuplar Hançer'in öfkesini yönlendireceği bir araç olurken Esma da karşı hamlelerini hazırlamak zorunda kalacak. Hançer'in akılcı ve sabırlı hareketleri Esma'yı köşeye sıkıştıracak ve konağın içinde sessiz ama derin bir savaş başlayacak. Aynı zamanda Cihan-Hançer evliliği büyük bir sınavdan geçecek. Cihan, annesi Mukadder ile Hançer arasında gidip gelirken yaptığı yanlış tercihlerin ağırlığını her adımda hissedecek ve güven tamamen sarsılacak. Geçmişteki ihmalleri ve sırları nedeniyle Hançer'in duvarlarını aşmakta zorlanacak. Ancak bu kez gerçekleri görmeye başlayan Cihan, Hançer'in yanında durmayı ve onun stratejilerine destek olmayı seçebilir. Bu da evlilikteki gerginliği biraz dengelemeye çalışsa da pusuda bekleyen tehlikeler bitmeyecek. Beren, Cihan'ın hayatına sızmak için adım adım planlarını uygularken, Derya onun şüpheli hareketlerini yakından takip edecek ve Beren'in oyunları konaktaki diğer karakterler için de soru işaretleri yaratacak. Sıla'nın kıskançlık ve manipülasyonları ise hala etkisini gösteriyor. Engin, Sıla'nın karanlık geçmişini ortaya çıkarma konusunda kararlı bir şekilde ilerleyecek ve bu sırların gün yüzüne çıkmasıyla Sıla kendi kurduğu tuzaklarda sıkışmaya başlayacak. Engin'in gerçekleri öğrenmesi Cihan ile arasındaki ilişkiyi sarsacak ve Cihan, Hançer'in yanında durmanın yanı sıra Sıla'nın oyunlarının önüne geçmeye çalışacak. Hançer'in duygusal yıkımı devam ederken, annesi ve abisi Cemil'in sırlarla dolu geçmişi Hançer'i tam anlamıyla yalnızlaştıracak, artık herkes birer yabancı gibi görünecek. Ve Hançer geçmişin ağırlığıyla hem kendi duygularını hem de konağın içindeki dengeleri yeniden şekillendirmek zorunda kalacak. Bu süreçte Hançer öfkesini ve acısını bir kenara bırakarak stratejik hamlelerle Esma'yı köşeye sıkıştıracak. Cihan'ın desteğini arkasına alacak ve konağın içindeki oyunları çözmeye çalışacak.
Bir yandan Beren'in Cihan'la yakınlaşma çabaları, diğer yandan Sıla'nın bitmek bilmeyen oyunları karakterlerin kararlarını ve ilişkilerini daha da karmaşık hale getirecek. İzleyiciler, Hançer'in sabrı, aklı ve duygusal gücüyle nasıl bir çıkış yolu bulacağını merakla bekleyecek. Hançer, tüm bu kaos ve ihanet zincirinin içinde en çok yıpranan kişi olacak. Çünkü ne yaparsa yapsın, fedakarlıklarının ve doğru hamlelerinin bedelini hep ödeyecek. Engin'in Sıla'nın gerçek yüzünü ortaya çıkarma çabaları, Hançer ve Cihan'ın arasındaki güveni yeniden şekillendirecek. Beren'in sinsice planları ise konaktaki huzursuzluğu artıracak. Ve Hançer'in annesi Mukadder ile olan çatışması konağın içindeki tüm dengeleri alt üst edecek. Hançer, öfke ve acıyı bir kenara bırakarak akıl ve strateji ile ilerlerken, Cihan onun yanında durup hatalarını telafi etmeye çalışacak. Engin Sıla'nın gerçeklerini ortaya çıkarırken hem Hançer'in hem de Cihan'ın gözlerini açacak. Beren'in gizli planları ise konağın içindeki entrikaları katmerlendirecek. Ve tüm bu kaosun ortasında Hançer bir yandan duygusal yıkımını yaşarken bir yandan da konağın içindeki sırları çözmeye çalışacak. İzleyiciler bir sonraki bölümde Hançer'in akıl ve sabırla kuracağı planları, Cihan ile arasındaki ilişkiyi yeniden inşa etmesini ve konağın içindeki gizemli sırların gün yüzüne çıkmasını merakla bekleyecek. Hançer'in stratejik hamleleri Esma'yı köşeye sıkıştırırken Cihan'ın desteği ve Engin'in gerçekleri ortaya çıkarma çabaları konağın içindeki kaosu biraz olsun dengeleyecek, ancak Sıla ve Beren'in sinsice planları izleyicilere gerilimin katlanarak artacağını gösterecek ve bu bölüm sonunda Hançer'in akıl, sabır ve duygusal gücü konağın içinde yeni dengeleri ve yüzleşmeleri belirleyecek. İzleyiciler, Hançer'in fedakarlıkları, stratejik zekası ve duygusal dayanıklılığı sayesinde bu karanlık ve karmaşık bölümde neler başaracağını merakla takip edecek ve bir sonraki bölümde konaktaki sırların çözülmesi, ilişkilerin sınanması ve karakterlerin kaderlerinin nasıl şekilleneceği büyük bir heyecanla beklenmeye başlanacak. Hançer'in akıl ve stratejiyle hareket etmesi, konağın içindeki tüm dengeleri yeniden şekillendirirken, Esma'nın geçmişten gelen sırları ve Mukadder'in baskısı, Hançer'in sabrını defalarca sınayacak. Hançer, öfkesini kontrol ederek hamlelerini planlı bir şekilde yapacak ve Esma'yı köşeye sıkıştırırken, Cihan onun yanında durarak hatalarını telafi etmeye çalışacak. Ancak Cihan'ın desteği her ne kadar önemli olsa da Beren'in sinsice planları ve Sıla'nın manipülasyonları konağın içinde gerilimi katlayacak ve Hançer'in stratejilerini zaman zaman zorlaştıracak.
Engin'in Sıla'nın karanlık geçmişini ortaya çıkarma çabaları sadece Sıla'yı değil, aynı zamanda Cihan'ı ve Hançer'i de şaşırtacak sürprizlerle dolu olacak. Sıla'nın kendi kurduğu tuzaklarda sıkışması izleyiciye heyecan ve merak duygusu yaşatacak. Hançer ise bu süreçte annesi Mukadder ile olan çatışmasını derinleştirirken onun karşısında stratejik ve sabırlı bir duruş sergileyecek. Hançer'in mektuplar ve gizli belgeler aracılığıyla Esma'nın sırlarını açığa çıkarması, konağın içinde sessiz ama etki, fitili bir hesaplaşmanın fitilini ateşleyecek. Bu hesaplaşma hem duygusal hem de psikolojik olarak karakterleri etkileyecek ve izleyiciye yüksek bir dram sunacak. Cihan-Hançer ilişkisi güven ve ihanet dengesi arasında sallanırken, Hançer'in yalnızlığı ve yaşadığı duygusal yıkım daha da belirginleşecek. Hançer, geçmişte abisi Cemil'in onu hasretten uzak tutma çabalarını anlamasıyla birlikte artık tamamen yalnız hissedecek ve kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmek zorunda kalacak. Bu süreçte Hançer'in fedakarlıkları ve stratejik zekası Esma ve Mukadder karşısında onu güçlü kılacak fakat duygusal olarak kırılganlığını da gösterecek. Aynı zamanda Beren'in Cihan'a yaklaşma çabaları izleyiciye entrika ve sürprizlerle dolu yeni gelişmeler sunacak. Derya'nın Beren'in şüpheli hareketlerini takip etmesi, konağın içindeki dengeleri değiştirecek ve karakterler arasındaki ilişkileri daha da karmaşık hale getirecek. Engin, Sıla'nın gerçek yüzünü ortaya çıkardığında hem Hançer'in hem de Cihan'ın gözleri açılacak. Hançer, hey Cihan'ın gerçekleri öğrenmesinden güç alarak konağın içinde daha kontrollü hareket edecek ve Esma'yı köşeye sıkıştıracak. Sıla, Engin'in hamleleriyle şok olacak ve kendi oyunlarının kendi sonunu hazırladığını fark edecek. Bu da izleyiciye yüksek gerilim ve dramatik sahneler sunacak. Hançer'in mantığı ve sabrı, konağın içindeki entrikaları çözmesine ve kendi hayatını yeniden şekillendirmesine yardımcı olurken, Cihan'ın desteği Hançer'in yalnız olmadığını hissettirecek ve aralarındaki bağ yeni sınavlar ve ihanetlere rağmen güçlenmeye başlayacak. Mukadder ile Hançer arasındaki çatışma sadece annelik ve itibar meselesi değil, aynı zamanda geçmişin sırlarının gün yüzüne çıkmasıyla ilgili bir mücadeleye dönüşecek. Hançer, annesinin gölgesinde büyüyen öfkesini ve hayal kırıklığını kontrol ederek mantıklı hamleler yapacak. Konağın içindeki dengeleri kendi lehine çevirecek ve Esma ile arasındaki hesaplaşmayı derinleştirecek.
Beren ve Sıla'nın sinsice planları Hançer'in stratejik zekası karşısında zorlansa da tamamen etkisiz hale gelmeyecek. Bu durum izleyiciye sürprizler ve beklenmedik gelişmeler sunacak. Karakterler arasında yeni ittifaklar ve karşı hamleler gündeme gelecek. Hançer tüm bu kaos ve ihanetler arasında hem duygusal hem de akıl yönünden güçlenmeye başlayacak. Konağın içindeki sırları çözerek kendisine yeni bir yol çizecek. Ve izleyici, Hançer'in fedakarlıkları, stratejik hamleleri ve duygusal dayanıklılığı sayesinde bir sonraki bölümde yaşanacak büyük yüzleşmeleri sabırsızlıkla bekleyecek. Bu bölüm, karakterlerin sınandığı, duygusal ve psikolojik olarak yıprandığı, aynı zamanda stratejik hamlelerin ve entrikaların hız kazandığı bir bölüm olacak. İzleyici Hançer'in sabrının, Cihan ile arasındaki ilişkinin ve konağın içindeki sırların nasıl çözüleceğini merakla izleyecek. Ve tüm bu gelişmeler bir sonraki bölüm için yüksek bir beklenti yaratacak. Hançer'in konağın içindeki stratejik hamleleri hem Esma'yı hem de Mukadder'i şaşkına çevirirken öfkesini ve hayal kırıklığını kontrol ederek adeta bir satranç oyuncusu gibi hareket etmeye devam edecek. Esma'nın yıllardır sakladığı sırlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken Hançer'in sabrı ve zekası onu avantajlı konuma taşıyacak. Ancak bu süreçte duygusal olarak da sınanacak ve geçmişin yüküyle baş başa kalacak. Cihan, Hançer'in yanında durmaya çalışırken Beren'in sinsice planları ve Sıla'nın manipülasyonları Cihan'ın kararlarını zorlaştıracak ve Hançer ile Cihan arasındaki güveni defalarca sarsacak. Engin'in Sıla'nın karanlık geçmişini ortaya çıkarma çabaları konağın içinde şok etkisi yaratacak. Sıla'nın tuzaklarının bir bir çözülmesi izleyiciye hem gerilim hem de dramatik sahneler sunacak. Hançer ise bu süreçte mantığını koruyarak sabır ve zeka ile Esma'yı ve Mukadder'i köşeye sıkıştıracak. Beren'in Cihan'a yaklaşma çabaları Derya tarafından fark edilmeye devam edecek ve bu durum konağın içinde yeni entrikaların fitilini ateşleyecek. Hançer'in annesi Mukadder ile olan çatışması daha da derinleşecek. Bu çatışma hem aile içi güç dengelerini hem de Hançer'in duygusal dayanıklılığını test edecek. Hançer, kendi duygularını ve öfkesini kontrol ederek akılcı hamleler yaparken, Cihan'ın desteğini de arkasına alacak ve konağın içindeki karmaşık entrikaları çözmek için adım adım ilerleyecek. Engin'in gerçekleri ortaya çıkarmasıyla Sıla'nın yüzü düşecek ve kendi oyunlarıyla kendi sonunu hazırladığını fark edecek. Bu durum izleyiciyi şaşırtacak ve karakterler arasındaki ilişkileri yeniden şekillendirecek.
Hançer'in fedakarlıkları, stratejik zekası ve duygusal gücü konağın içindeki düğümleri çözmede belirleyici olurken, Beren ve Sıla'nın sinsice planları tamamen etkisiz kalmasa da Hançer'in planlı hareketleri sayesinde geri püskürtülecek. Cihan-Hançer ilişkisi güven ve ihanet arasında gidip gelirken, Hançer'in akılcı ve sabırlı hamleleri Cihan'ın hatalarını fark etmesine ve ilişkiye yeniden tutunmasına yardımcı olacak. Mukadder ile Hançer arasındaki hesaplaşma sadece aile içi güç mücadelesi değil, aynı zamanda geçmişten gelen sırların açığa çıkmasıyla ilgili psikolojik bir savaş olacak. Hançer, konağın içindeki tüm entrikaları çözmek, Esma ve Mukadder'i kontrol altına almak ve kendi hayatını yeniden şekillendirmek için adeta bir plan yürütürken, izleyici onun stratejik zekasını ve duygusal dayanıklılığını merakla takip edecek. Engin'in ortaya çıkardığı gerçekler hem Hançer'in hem de Cihan'ın gözlerini açacak ve konağın içinde yeni ittifaklar ve karşı hamleler gündeme gelecek. Beren'in sinsice ilerleyen planları konağın içindeki huzuru bozacak. Fakat Hançer'in mantığı ve sabrı sayesinde birçok entrika etkisiz hale gelecek. Sıla'nın kıskançlık ve manipülasyonları Engin'in ortaya çıkardığı gerçeklerle daha da zayıflayacak. Hançer ve Cihan arasındaki bağ ise sınavlardan geçerek güçlenmeye başlayacak. Hançer, öfkesini ve acısını kontrol ederek konağın içindeki sırları çözmeye, Esma'yı köşeye sıkıştırmaya ve Mukadder'i dizginlemeye odaklanacak. İzleyici bir yandan Hançer'in fedakarlıklarını ve stratejik hamlelerini izleyecek, bir yandan da konağın içindeki entrikaların ve dramatik çatışmaların nasıl sonuçlanacağını merakla bekleyecek. Tüm bu süreçte Hançer'in akıl ve sabrı, Cihan'ın desteği, Engin'in gerçekleri ortaya çıkarma çabaları ve Beren ile Sıla'nın sinsice ilerleyen planları izleyiciye yüksek gerilim ve dramatik yüzleşmeler vaat edecek. Hançer'in stratejik zekası ve duygusal dayanıklılığı sayesinde bir sonraki bölümde konağın içindeki sırların çözülmesi, İlişkilerin sınanması ve karakterlerin kaderlerinin şekillenmesi büyük bir heyecanla izlenecek ve izleyici, Hançer'in mantığı, sabrı ve fedakarlıklarıyla konaktaki tüm entrikaları nasıl çözeceğini merakla bekleyecek. Hançer'in konağın içinde yürüttüğü stratejik planlar hem Esma'yı hem de Mukadder'i köşeye sıkıştırırken her hamlesi konağın içindeki güç dengelerini değiştirecek ve izleyiciyi sürekli yüksek bir gerilimle buluşturacak. Hançer, öfkesini ve hayal kırıklığını kontrol ederek mantıklı hareket etmeye devam ederken, Cihan'ın desteğini yanında hissetmesi, onun hem güçlü hem de kararlı adımlar atmasına olanak tanıyacak.
Ancak Beren'in sinsice planları ve Sıla'nın manipülasyonları Hançer'in stratejilerini zaman zaman zorlayacak ve izleyiciye sürprizlerle dolu dramatik sahneler sunacak. Engin'in Sıla'nın karanlık geçmişini ortaya çıkarma çabaları, Sıla'nın kendi tuzaklarında sıkışmasına yol açarken, Hançer'in zeka ve sabrı sayesinde konağın içinde adeta sessiz ama etkili bir hesaplaşma başlayacak. Esma'nın yıllardır sakladığı sırlar birer birer açığa çıkarken, Mukadder'in baskısı ve tehditleri Hançer'i daha da kararlı kılacak. Hançer, akılcı hamlelerle hem Esma'yı hem de annesi Mukadder'i kontrol altına almayı başaracak. Bu süreçte duygusal olarak da sınanacak ve yalnızlığını hissedecek. Çünkü geçmişte abisi Cemil'in onu hasretten uzak tutma çabalarını anlaması, konağın içindeki tüm ilişkilerin ve güven zincirinin kırılganlığını gözler önüne serecek. Beren'in Cihan'a yaklaşma çabaları